Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün çok duygusal bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ben YouTube'da video paylaşıyorum ve benim ilk videom 4 Nisan 2020. Arkadaşlar şu an baktığınızda benim ilk videom 28 Mayıs 2020 gibi gözüküyor ama ben 4 Nisan'dan 2020 ve 28 Mayıs 2020'ye kadar tam 15 video paylaştım ama o videoların hepsi silindi. Zaten ben bunu bir videoda söylemiştim arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda eski videolarımızı izleyeceğiz ve yorumlayacağım arkadaşlar. Bakalım eski videolarımız nasılmış, güzel miymiş, acaba ne kadar acemiyim göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu sizlerden çok güzel bir like bekliyorum. Birinci yılımızın şerefine şu böyle güzel bir video çekiyorum. O yüzden like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar ben 200 abone özel çok güzel bir video paylaştım. Daha önce hiç böyle bir video paylaşmamışım. Arkadaşlar 150 abonede bu nasıl bir video paylaşacağımı söyleyeceğim 200 abone özel. 200 abonede de videoyu paylaşacağım arkadaşlar. O yüzden çabucak abone olup videoda like atmayı unutmayın. Şimdi ise videoya başlayalım. Şuradan arkadaşlar Clash Royale 3. arenaya yükseldik. Sandık açılımı. Bu videoyu izleyelim arkadaşlar. Şuradan bastım abi.
Ben Mustafa.
Şu.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bugün Clash Royale oynayacağım arkadaşlar. Bu videoyu ne yapacağım diye soracaksınız arkadaşlar.
Oyunun adını bile yanlış söyledim arkadaşlar.
Önce 3. arenaya yükseleceğim arkadaşlar. 2 maç oynayacağım. Bir maç oynamayacağım. Video uzun olsun diye. Arkadaşlar
Arkadaşlar yani bayağı bir acemiyim arkadaşlar. Dilim tutmuyor yani. Biraz daha devam edelim şimdi.
sonra buradaki kutuları açacağım. 48 taşı vereceğim bu arada. Sonra burada bir tane kutu açacağım. Açık önemli değil ama yine de açacağım.
Duygulandım.
Şuradaki kutuları da açacağım arkadaşlar. Bir de şuralara
Bu arada arkadaşlar şu anki attığım videolarla bu videonun arasından fark, ne kadar fark var? Bayağı bir fark var mı? Az mı fark var? Yorumlarda da yazabilirsiniz.
açacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani çok güzel bir video olacak arkadaşlar. Bir sürü karakter çıkar yani umarım. Yani arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce videoyu benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Bakın arkadaşlar, eski Mustafa bile videoyu benim kanalıma abone olmayı unutmayın diyor. Siz de kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Bunu artık kaçıncı defa dediğimi unuttum.
Çok az arkadaşlar. Neyse savaş dedim. İki maç oynayacağım arkadaşlar. Bir maç oynamayacağım. Video biraz uzun olsun.
Neyse abi bu kadar izleyelim ilk videomuzu. Yani silinmeyen videolar olarak ilk videomuzu. Şimdi şu videoyu izleyelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa.
Arkadaşlar bu arada
Bugün Clash Royale videosuyla karşınızdayım arkadaşlar.
vay be.
Öncelikle arkadaşlar ben videoyu çekiyordum. Çok güzel gidiyordu ama kayıta değilmişim.
Yani çok üzüldüm. Yani burada 3 tane yine karakter çıktı.
Aynen öyle olmuş arkadaşlar. Çok üzülmüştüm.
4. arena yükseldim. Buradaki sandıkları falan açtım. Yani
Kayıt durmuş yani.
buradan biraz açtım. Ama yine sandıklar var. 15 tane.
Aynen bayağı bir sandık vardı yine de arkadaşlar.
Yani bu videoda ne yapacağım diye sorarsanız arkadaşlar, 2 tane savaş açacağım. Şurada. Buradaki şeyleri alacağım. Bir de buraya alacağım. Yani maalesef olmadı, neyse. Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce 50 abone olmamıza çok az kaldı arkadaşlar.
Aynen öyle arkadaşlar o zamana göre.
Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. 50 abone olduğumda yeni seriye başlayacağım arkadaşlar. Şimdi çok uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar.
Şimdi ise arkadaşlar o zaman hangi seriye başladığımızı gösterelim. Öncelikle duyuru videosunu izledim arkadaşlar size.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün duyuru videosuyla karşınızdayım arkadaşlar.
Ay be.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi ben bu kanalda oyun videoları çekiyorum. Ve hepsi silindi. Tüm videolarım silindi arkadaşlar.
Bu videoda dediğim diyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Yani neden olduğunu söylemek istemiyorum. Yani ama hepsi silindi maalesef. Ama ben yine de YouTube'a devam edeceğim arkadaşlar.
Öyle de yapıyorum.
Pes etmeyeceğim.
Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi şu an 48 aboneyim o videoyu çekerken. Şu an 125 aboneyim bu videoyu çekerken. Yani arkadaşlar ben bayağı bir video YouTube'a ara verdim ama yine de bence güzel abone artmışım.
Çok üzüldüm ya. Neyse arkadaşlar, moralimizi bozmaya gerek yok. Bugün bir tane daha video gelecek. Ve bu arada arkadaşlar 50 abone olmamıza çok az kaldı. İzleyen herkes abone olursa beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. 50 abone özel çünkü yeni seri başlatacağım yani. Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ise o zaman 50 abone özel hangi seriyi başlatmışız, nasıl bir şey göstereyim. 50 abone özel yine seri sıfırdan 10.000 kupaya. Göstereyim arkadaşlar. Bu bir seri arkadaşlar bu arada. Şuradan en başlayalım videoyu. Arkadaşlar intromuzu da yapmışız. Çok güzel bir intro. Arkadaşlar bu arada yoruma yazmayı unutmayın. Sence bu introyu bir sonraki videolarımda da kullanayım mı? Kullanabilirim arkadaşlar. Çünkü çok güzel bir intro bence.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün 50 abone özel yeni serinin ilk videosuyla karşınızdayım arkadaşlar.
Vay be.
Şimdi öncelikle size nasıl bir seri olacağını söyleyeyim arkadaşlar. Hesabın adıyla anladığınız gibi sıfırdan 10.000 kupaya, yani sıfır bir hesaptan 10.000 kupaya gideceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben öncelikle 32 kupaya kadar kastım hesaplaşmayı açmak için. Şimdi videoda hesaplaşmadan maçlar yapıp 60 kupayı olacağım arkadaşlar. Ve ödülleri, kupa yönündeki ödülleri alacağım ve Brawl Pass'taki ödülleri alacağım arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Brawl Pass birinci sezon diyor orada.
Çok güzel bir seri olacak.
Çok eski bir hesap yani.
Videoya geçmeden önce arkadaşlar 50 abone olduk. Yani hepinize teşekkür ediyorum.
Şu anda arkadaşlar 125 abone olduk.
Şimdiki hedefimiz ise 100 abone arkadaşlar.
O yüzden de teşekkür ediyorum.
100 abone değil, hızlıca olarım. Arkadaşlar şimdi önce şuradaki kutuyu açalım. Bastım, aldım.
O zaman da şanssızım arkadaşlar. Şu anda şanssızım oyunda.
Evet, şimdi hesabın ilk karakteri Nita oluyor. Bastım.
Arkadaşlar bu arada size şöyle söyleyeyim. Bu bir cenabet hesap arkadaşlar. Bu videodan 7-8 seri geldi. Ve arkadaşlar cenabet bir hesap. Böyle kötü bir hesap yok. Kesinlikle izlemeyen varsa izlesin arkadaşlar.
Evet. Şu savaş kutusunu açalım arkadaşlar.
Baştan sona.
Aldım.
Zaten çok çekmedim.
İlk karakterim 3 bana
Hatta isterseniz bu seriden tekrar yapabilirim.
ve hesaplaşmayı açalım arkadaşlar.
O yüzden de videoyu beğenip kanalıma abone olup yorumda yazmayı unutmayın. Böyle bir seri tekrar yapabilirim. Hatta sıfırdan 20.000 kupa bile yapabilirim. Neyse abi şuradan çıkarım videomuza. Daha fazla duygulanmak istemiyorum. Şimdi son bir video daha izleyelim. Sonra videomuzu bitirelim arkadaşlar. Hangi video? Yan hesabıma Surge çıktı. Bu arada arkadaşlar yan hesabıma Surge çıktığından önceki videoda arada 1,5 ay fark var. Bayağı bir ara verdim YouTube arkadaşlar. Çünkü canım video çekmek istemiyordu. Hatta Surge videosundan bilgilendirme videosuna kadar da o kadar ara verdim yaklaşık. Şuradan göstereyim arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün Zengin Pet
Arkadaşlar bu arada bu video çok da eski video diğerlerine göre ve arkadaşlar Zengin Pet hesabı şu an 6327 kupa video çekerken. Şu an 20.000 kupayı geçmiş. Hey yavrum hey.
hesabındayım arkadaşlar. Bu benim yan hesaplarımdan biri. Ve bana arkadaşlar bir gün Brawl Pass'tan şuradaki büyük kutudan Surge çıktı.
Arkadaşlar bu arada şimdi Surge çok da büyük değil diyorsunuzdur.
Evet
Şu an destansı oranında diyorsunuzdur. Yani o kadar da büyük bir karakter değil diyorsunuzdur. Ama arkadaşlar ben bu videoyu çekerken Surge efsanevi oranındaydı. Size öyle söyleyeyim. Surge efsanevi oranındaydı. Yani arkadaşlar ben Surge'ü çıkardığımda resmen bir kural çıkarmış gibi bir şey oldu yani. Enderlikte oldu. Size öyle söyleyeyim.
arkadaşlar gördüğünüz gibi Surge çıktı. Yani çok mutluyum. Şimdi çok uzatmadan videoya geçelim.
Ve arkadaşlar Surge'ü de 26 rütbe yaptım.
Oyna dedim. Yani bence çok iyi bir karakter.
Ama aynen öyle. Çok güzel bir karakter. Hele o zamanlar.
Bir de arkadaşlar bana göre Surge'ün en iyi aşaması hızlanması. Diğerleri de iyi ama aşaması çok iyi.
Şu anda öyle.
Çok güzel. Brock'u hemen öldürdük ve aşamamızı da 2 yaptık. Yani hızlandık. Yani birinci şeydeyken çok yavaş bir karakter. Yani 8 bitten sonra en yavaş karakter o.
Aşamadayken aynen öyle arkadaşlar. Aynen öyle. 8 bitten sonra en yavaş karakter o.
Birinci şeydeyken.
Birinci aşamadayken Surge. Şu anda öyle.
Şuradan Tik'i öldüreceğim.
Tikin kafası.
Terör gelmeden. Çok
Bu videoda burada bitsin arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu bitirmeden önce sizce arkadaşlar ben eskiden ne kadar acemiydim? Eski videolarım mı daha güzel? Şu anki videolarım mı daha güzel? Bana göre kesinlikle şu anki videolarım daha güzel. Yani arkadaşlar yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve şu an gösterim 125 aboneyim. Dediğim gibi 150 abone özel arkadaşlar. 150 abone olduğumuzda 200 abone özel bir video çekeceğim. Ne videosu çekeceğimi söyleyeceğim arkadaşlar 150 abonede ve 200 abonede bomba bir video gelecek arkadaşlar. O yüzden kesinlikle abone olup videoda like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Clash Royale videosu da yakında gelecek. Şu anki hesabımda o zamanki hesabımda bayağı bir fark var. Yani aynı hesap ama arada büyük bir fark var. Yani size şöyle söyleyeyim, tüm kartlarım var. Neyse arkadaşlar bu videoda burada bitsin. Yani bir yılı geçtik be. Arkadaşlar bu arada ben bu videoyu kapatmadan aklıma geldi. Ben bu videoyu arkadaşlar 5 Nisan'da çekiyorum. Normalde arkadaşlar 4 Nisan'da çekmem lazımdı ve göndermem lazımdı. Ama arkadaşlar 4 Nisan'da zamanım olmadı. Ben de 5 Nisan'da çekiyorum arkadaşlar. Sağlık olsun. Bu videoda burada bitsin. Sanırım ben bu sözü bir kere demiştim ya. Neyse abi saçmalamayalım. Bu videoda burada bitsin. Görüşürüz.